Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Pamela. Evet arkadaşlar, bugün Camp Forest Green hakkında bir yanlış anlaşılma olmuş. Bu yanlış anlaşılma için bu videoyu çekiyorum. Bir açıklama yapmam gerekiyor çünkü. Ee, dün moderatörlerle konuştum bu arada arkadaşlar. Yani moderatörlerden Tino ile konuştum. Uzun bir sohbet ettik kendisiyle. Bu yanlış anlaşılmanın sebebi bir önceki videomda açıkça belirtmemiş olmamdan kaynaklıydı. Irkçılık, ırkçılık şeyle bir yanlış anlaşılmamış. Sorun şu, kısaca bahsetmek istiyorum. Videoda Türklere karşı ırkçılık yapıldığını söylemiştim. Yani birkaç kişi de bana ulaştı bu arada serverdaki Türklerden. Hani ben tek başıma bunu düşünerek yapmadım o videoyu tabii ki. Ee, birkaç kişiyi de düşünerek hani yaptım. Sebebi de sunucuda no kebap, no kebap, ne, no kebap falan, hani kebap man falan yazmalarından ötürüydü. Yani bunu yazıyorlardı ve yani hani gören yetkililer vardır, göremeyen yetkililer vardır. Hani okey, hani bu konuda bir şey diyemem ama görüp de işlem yapmayan yetkililer vardı. E, tabii o yetkililerin de yeni olduğunu öğrendim. Deneyimsiz olduğunu. Sonuçta yetki, eğer bir insan bir dilin, yani bir ülkenin diliyle, bir ırkın diliyle dalga geçiyorsa bu bir ırkçılıktır. Ve buna karşı herhangi bir şekilde işlem yapılmıyorsa, eğer göz yumuluyorsa yetkililerin de, en azından gören yetkililerin buna karşı bir şey yapması gerekiyor. Yani doğru düzgün işlemler yapılmadı. O yüzden ben bu videoyu çektim arkadaşlar. Yani benim aslında burada tüm yetkilileri ırkçılıkla suçlamam yanlıştı. Bu yüzden onlardan özür dilerim. Öncelikle yani bunu söyleyeyim. İkinci olarak şey konusuna gelirsem, çünkü buna da değinmem gerekiyor. Haksız banlama konusu. Arkadaşlar ben beş kez haksız yasaklandım değil mi? Dün altıncı yasağımı aldım. Onun sebebi de şuydu. Bu videoyu paylaşmış olmam. Hani bir yanlış anlaşılmamış. Bana söylediler ki evet e, bu videodan kaynaklanacak. Videodan ki şu belirttiğin ifade yüzünden. Yani tüm yetkililere yönelik, tüm moderatörlere yönelik ırkçılık söylemim var. Hani tüm moderatörler ırkçı değil. Hani biz ırkçı değiliz. Bir yanlış anlaşılma var dedi. Yani Tino ile görüştüğümde. Yani bu konuda Tino benimle bayağı ilgilendi. Hani şimdi onu yiğidi öldür hakkını yeme demişler. Yani Tino hakikaten iyi bir moderatör. Diğer moderatörlere nazaran. Ama Duck'la e, şu an ismini hatırlamıyorum ama videoyu S S olarak koyabilirim. İki kişi hem benimle uğraşılırken hem sunucuda bana laf e, atılırken e, benim üstüme gelinirken ben saygımı koruduğum halde ve kuralların ilk listesinde şu vardır. Herkese karşı saygılı ol. Ben saygımı korudum. Saygı çerçevesi içinde yazılar yazarken benim üstüme gelen üç dört kişiye işlem uygulanmadı. Benim özel fotoğrafımı, yani kişisel fotoğrafımı benim iznim dahilinde olmadan paylaşıp bir de üstüne o fotoğraf üzerinden benimle dalga geçilen kişi, dalga geçtiler. Buna karşı bir işlem uygulanmadı. Halbuki ben üç dört tane moderatöre yazdım. Yani Tino'ya da yazdım. Ama Tino dedi ki ben bunu göremedim. Hani gözümden kaçmış. Yani dün tüm işlemleri uyguladı.
O kişilere şimdi ayrı geleceğim zaten. Ama haksız ban konusunda benden özür diler. Özür dilediler. Yani Tino en azından özür diledi. Duck gibi empatim yok demedi. Duck'ın zaten yeni ve deneyimsiz olduğu, ayrıca egosunun da yüksek olduğu çok belli. Yani benim hani fazla söyleyebileceğim bir söz yok bu konu hakkında. Ba- bu arada altıncı banım da açıldı geri. Yani o konuşmalardan sonra. Bakalım artık yedinci banı yer miyiz, yemez miyiz artık bilmiyorum. Ee, belki yerim, belki yemem. Bu arada göstereyim arkadaşlar. Yani banım açıldı yani. O enter name konusunda gelirsem, e, biliyorum konudan konuya atlıyorum. Enter name'de moderatör hiçbir zaman olmamış. Ancak moderatör olmadıysa burada bir soru işareti daha var. O zaman bu enter name'e yardım eden bir moderatör var. Çünkü bana bu yok test rol yapıyorum. İşte ben hani bana moderatör verildi. Ben e, test olarak senin sunucudan attım. Şimdi oyuna giremeyeceksin deyip perma, yani sınırsız ban atması demek ki o moderatör değilse başka bir moderatör tarafından yapıldı. Ve on söylemlerden sonra yapıldı. Hatta soru işareti falan attım. Ne oluyoruz falan diye. Ama büyük ihtimalle bu işin de arkasında D A C olduğunu düşünüyorum. Ee, açıkçası yetkililer arasında, moderatörler arasında D A C'ın olduğu sürece e, C F G moderasyonunun, yani yetkililerinin sürekli e, bir sorun yaşayacağını düşünüyorum. Çünkü tek ben değilim sorun yaşayan. Başka gelen e, insanlar da var bana. Evet, kurallar sürekli değişiyor. Banlama sistemi falan değişiyor. İlk başta çok basit bir şekilde bir sadece bir ekran görüntüsüyle böyle banlanabiliyordu insanlar. E, şimdi video falan isteniyor. Ancak ben söyledim. Tino'ya da belirttim. Abicim, profil yönlendirme denen bir şey var. Ben girerim. Örneğin sallıyorum. E, Ahmet kişisinin ya da ne bileyim e, başka kim olabilir? Ahmet kişisinin, Mustafa kişisinin profiline yönlendiririm. Ben hile yaparım ama sanki Mustafa yapmış gibi göstertirim, anladın mı? Mesela Mustafa hile yapmış gibi görünür veya Ahmet hile yapmış gibi görünür. O ban yer. Bunların da düzeltilmesi gerekiyor. Sen belirttim. Onlar da hile sistemi üzerinden çalıştığını söylediler. Yani kısaca bugünkü bu video e, bundan ibaret. Bu arada e, arkadaşlar e, dirilişe de geçmeden önce son e, bir söz söylemek istiyorum. Yani son bir konuyu konuşmak istiyorum. Bu konuda beni banlatmaya çalışan e, ucube, direkt ucube demek istiyorum. Ucube bir tayfa tarafına konuşmak istiyorum bu şeyi. Ve hani beni banlattıktan sonra, yani bu oyunda banlattıktan sonra, sunucudan attıktan sonra yani o kadar sevinmişler ki, o kadar sevinmişler ki gelmişler benim Steam profil yorumuma, Steam profilime yorumlara, yok banın hayırlı olsun, yok artık burada yoksun, oh ne güzel, hani bildiğin kına yakmışlar. E zaten bir önceki videoma da mal mal yorumlar yaptılar. Ancak ben bir önceki videomda da söyledim. Beni sevmiyorsanız izlemezsiniz. Eğer e, beni eleştirebilirsiniz. Ancak küfür içerikli, hakaret içerikli yorumlar varsa ben bu yorumları kanalda tutmam. Tutmadım da. Hepsini de sildim bu arada. Ha, silmediklerim olabilir. E, belki gözümden kaçmış olabilir. Bu videonun altına yorum da yapmış olabilirler.
Hiç sıkıntı değil. Ben zaten ban yiyeceğim, yasak yiyeceğimi biliyordum. O videoyu paylaşırken yeniden yasaklanacağımı biliyordum. Ben bunu zaten yorumlarda sabitledim. Ama dün ne oldu? Gittik moderatörle karşılıklı konuştuk. Yasağımı geri açtılar. Yani şu anda oyundayım gördüğünüz gibi. Videolar gelecek mi Camp Forest Green hakkında? Gelecek. Bu konuda hiçbir e, sıkıntınız olmasın. Ancak diriliş odaklı artık ilerleyeceğim. Çünkü bir insan iki hafta içinde altı kez yasaklanıp ve hepsinde haklı, haklı bu arada, haklıyım ben yani. E, haklı olmam beni yordu. Yani ben üç kez sınırsız ban yedim, üç kez süreli ban yedim arkadaşlar. Sınırsız ban açılır mı? Bir kere hata olur, iki kere hata olur, üç kere hata olur. Bak ben hatta şöyle bile kategorilendiriyorum. beşi haksız. Hadi bir tanesi en son atılan altıncı banda, hadi videoyu attığım için tamam yanlış ifadeler falan olduğu için haklı. Tamam mı? Hakikaten bir tane haklı diyorum. beş tane ama haksız banım var benim arkadaşlar. beş tane haksız banım var. Şimdi yani aynı şey bir başkasının başına gelse, yani sizin başınıza gelse ne hissedersiniz? Yani düzgün bir yönetilme süreci yok. Benim ama cevabım şu. Gerçek er ya da geç ortaya çıkıyor. Ne oldu şimdi? Beni raporlamaya çalışan, sahte rapor atan, yetkilileri boş boş zamanlarını çalan insanlar ne oldu? Sunucudan atılan da oldu. Üstüne sunucuda zaman aşımı alan da oldu. Ben moderasyon ekibinde olacağım. Bunları var ya, bunları kalıcı yasaklarım. Oyundan da yasaklarım, sunucudan da yasaklarım. Hem moderasyon ekibinin zamanını çalıyorlar, hem sahte rapor atıyorlar. İnsanlara sahte rapor atıp iftira atan insanlar neden bu sunucuda duruyor? Ben gerçekten anlamış değilim. Ancak belli kişiler atıldı. Aynı şekilde bu no kebaptır, yok işte şu tarz falan, hani hepsi atıldı. Şu an o ırkçılık, en azından ırkçılık sorunu moderasyon ekibi tarafından, moderatörler tarafından bir nebze çözüldü diyeyim. Yani artık daha dikkatliler. En azından sunucuda şu anlık herhangi bir şey yok. Yani bu yüzden Tino'ya gerçekten çok teşekkür ediyorum. Kendimi çok iyi açıkladım. Aynı şekilde o da bana açıkladı. Karşılıklı konuştuk ve karşılıklı tüm sorunları çözdük. Her şey için e, bu yönden Tino'ya çok teşekkür ediyorum. Bu arada arkadaşlar yeni bir sunucu açıyorum. Haberiniz olsun. E, Discord server açacağım. E, bu diriliş üzerinde turnuvalar falan düzenlemeyi planlıyorum. E, Türkler tarafından ya da yabancılar da olur ama önceliğim tabii ki Türkler. Elimden geldiğince tüm her şeyi de paylaşmaya çalışıyorum arkadaşlar. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Beni seyrettiğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Beni seyrettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Herhangi bir sorunuz, herhangi bir başka bir konu hakkında bir söylemek istediğiniz varsa sizi yorumlara bekliyorum. Beni desteklemek istiyorsanız arkadaşlar abone olabilirsiniz. Videoya like atabilirsiniz. Arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. O zaman arkadaşlar sonraki video, sonraki video Diriliş Nasıl İndirilir adlı videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.